Herkese merhabalar. beşinci sınıflar için ikinci dönemin birinci yazılısına hazırlık olması açısından e, örnek sorular çözüyoruz. Bu kitapta da buna benzer böyle ikinci dönem birinci yazılı sınavı diye örnek sorular çözdürecek bize. Toplamda on iki tane sorumuz var. Bir sınavdaymış gibi bunları çözmeye çalışalım. Şimdi tebeşirin tahtaya veya kalemin deftere bıraktığı ize bunun gibi nokta diyoruz. Doğru. Doğru yanlış yapacağız. Sınırsız düz çizgi üzerindeki noktalara ışın denir demiş. Şimdi ışın olması gerekiyor olması için sınırsız diyor. Ama ışının bir sınırı var bakın bu tarafta. O yüzden bu yanlış olacak. Sınırsız olması için şu şekilde olması gerekiyor. Bakın iki ucu da açık. İki ucu sınırlı noktalar kümesine doğru denir demiş. İki ucu sınırlı noktalar kümesi bu oluyor. Yani bir parçadan oluşuyor bu. Yani biz buna doğru parçası diyoruz ama doğru demiş burası yanlış. Bir bütünün yüz eş parçadan bir veya birkaçını ifade eden sayıya o bütünün yüzdesi denir. Çok doğru. Çünkü biz yüzdesini bulmak için ne yapıyorduk? yüz eş parçadan bir tanesini bulmuş oluyorduk ya da birden fazlasını bulmuş oluyorduk. Buna yüzde ile ifade ediyoruz. Burası doğru. Şimdi burada bir kesir var. bir bölü iki eşittir sıfır tam onda beştir demiş. Bakalım öyle mi? Bunu ondalık kesir olarak yazmam için paydamın on olması gerekiyor. Nasıl on yapabilirim? beş ile çarparsam beş çarpı bir beş, beş çarpı iki on. Bu da eşittir sıfır tam tamı yok onda beş. Doğru mu? Evet doğru. Demek ki D şıkkı diyeceğiz. Şey <laughs> D harfi yazacağız. İkinci yerimize bakalım. Burada da boşlukları dolduracakmışız. İki nokta arasındaki en kısa çizgi nokta nokta demiş burada bize. İki noktanın arasına bakın. İki tane nokta olsun. Bunun arasına bir çizgi çekersem ne olur? Buna doğru parçası denir. Doğru parçasıdır diyeceğiz. Birbirine uzaklıkları her yerde aynı olan doğrulara paralel doğrular diyeceğiz. Paralel doğruların birbirine uzaklıkları eşit olması zorunda olmalıydı. Diğerine bakalım. Bir noktası ortak olan doğrulara nokta nokta doğrular denir. Bir noktası ortak olursa biz ona kesişen doğrular diyoruz. Çünkü belli bir noktada belli bir süre sonra kesiş, kesişecekler, birbirini kesecekler demektir. Aynı düzlemde bütün noktaları ortak olan doğrulara nokta nokta doğrular demiş. Eğer aynı düzlemde bütün noktalar birbirine ortaksa çakışık doğrular diyeceğiz buna. Uzunlukları birbirine eş olan doğru parçalarına eş doğru parçaları diyeceğiz.
Gelelim üçüncü sorumuza. Buradaki boşluklarımızı da tamamladık. Böyle bir sınava girsek bakalım nasıl bir sonuç olacak. Yukarıda harfler üzerinde verilen sayılar büyükten küçüğe sıralanırsa oluşan sözcüğü yazınız demiş. Bunlar bir ondalık gösterim. Ondalık gösterimlerde sıralamalar çok basit. İlk önce biz tam kısma bakıyoruz. Virgülün sol tarafına. Bakalım şimdi. Büyükten küçüğe dediği için en büyük tam sayıyı bulacağım. sekiz, yedi, yedi, sekiz, yedi, yedi demiş. İlk önce şu iki sekize bakıyorum. sekizler aynıysa virgülün sağ tarafındakilere bakacağım. Yani ondalık kısımlara. Biri sekiz, biri on sekiz. Tabii ki de burası bir numara oldu. Bu elendi. O zaman sekiz olan tam sayısı bir de bu vardı. O zaman bu ikinci numaraya geldi. Buraya da i geldi. Şimdi gelelim bunlara. Bunların hepsinin tam sayısı yedi. O zaman benim için önemli olan ondalık kısmı. Şimdi virgülün sağ tarafına bakıyoruz ondalık kısma. dokuz, altmış dokuz, elli dokuz, sıfır bir demiş. Bunların en büyüğü altmış dokuz olduğu için A diyoruz. Devam edelim. Sıradaki ne olacak? A da elendi. sıfır dokuz, elli dokuz, sıfır bir. Tabii ki de elli dokuz büyük olduğu için buraya bir R harfi geliyor. Devam edelim. sıfır bir, sıfır dokuz, sıfır dokuz daha büyük. T harfi ve sona da I harfi geliyor. Bir artı diye bir sözcüğümüz oluştu. Şimdi diğerine gelelim. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Bakıyorum burada parantezli bir işlem var. Önceliğimiz orası olacak. Hemen buradaki bir toplama işlemini yapalım. Tabii ki virgüller alt alta gelecek şekilde olacak. Topluyoruz. sekiz, beş daha on üç. Elde var bir. Yine beş, üç daha sekiz, bir elde dokuz. dört, sıfır daha dört, bir buraya. Virgülümüz aynen buraya geliyor. Şimdi yüz kırk dokuz tam onda üç. Bunu <clears throat> bundan elli sekiz tam onda dördü çıkaracağız. Hemen çıkaralım şuradan. yüz kırk dokuz virgül üçten elli sekiz virgül dördü çıkaracağız. Şimdi üçten dört çıkmaz. Komşuya gittik. Bir, e, buradan bir, bir sayımız geldi. Burası ne oldu? on üç oldu. on üçten dört çıktı. on iki, on bir, on dokuz kaldı. Burada kalmıştı sekiz. sekizden sekiz çıktı. sıfır kaldı. dörtten beş çıkmaz. on dörtten beş çıktı. dokuz kaldı. doksan virgül dokuz. Yani doksan tam onda dokuz diye bir ondalık gösterimimiz çıktı. Beşinci sorumuza bakalım. Bakalım burada ne soruyor bize. sekiz yüz on dört virgül iki yüz on dört. Ondalık gösterimini çözümleyiniz demiş. Nasıl çözümleyeceğiz? Hemen bakalım beraber. Şu ortaya yazalım bunu. sekiz yüz. Çözümlemek demek arkadaşlar basamak değerini yazmak demek.
Tam ortaya güzel bir şekilde yazalım. sekiz yüz on dört, iki yüz on dört demiş. Öncelikle tam kısımdan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Şimdi buradan başlıyorum. Burası birler basamağı. Biliyorsunuz normal bunu sekiz yüz on dört gibi olan bir sayı gibi düşünün. Bu tarafı boş verin. Burası birler basamağı olduğu için bunun basamak değeri dört. Burası yüz, onlar basamağı olduğu için basamak değeri on. Burası yüzler basamağı olduğu için basamak değeri sekiz yüz olacak. Şimdi gelelim ondalık kısma. Burası onda birler basamağı olduğu için sıfır virgül iki diyeceğim. Burası yüzde birler basamağı olduğu için buraya sıfır virgül sıfır bir diyeceğim. Burası binde birler basamağı olduğu için sıfır virgül sıfır sıfır dört diyeceğim. Bu şekilde basamak değerlerini yazıyoruz çözümlemelerde. Şimdi gelelim altıncı sorumuza. Evet, düzgün bir şekilde gözüksün. Aşağıdaki aşağıda okunuşları verilen ondalık sayıları rakamla yazınız demiş. Hemen yazalım. on tam, onu yazdım ve virgül koydum. onda üç dediği için bakın onda diyor. onda bir tane sıfır var. Buraya bir tane sayı yazacağım. O da üç olacak. onda üç. beş tam, hemen beş virgül diyorum. Binde dediği için binde üç tane sıfır vardı. Şuraya üç tane sayı geleceğini bilmem gerekiyor. Binde yüz elli beş demiş. yüz elli beşi buraya aynen yazıyorum. Yazılışları verilen ondalık sayıların okunuşlarını yazınız demiş bu kez de. Hemen yazalım. Tam kısma bakıyorum. sekiz tam. Bakın virgülden sonra üç tane sayı var. Burada üç tane sıfırlı olan hangi sayımız var? bin. binde seksen sekiz diyeceğiz. Diğerine bakalım. yirmi dört tam. Tam kısmı yazdık. Virgülden sonra iki basamak var. Hangi sayımızın iki tane sıfırı var? yüzün. O zaman yüzde kırk iki diyeceğim. İşte bu kadar. Hemen devam edelim. yedinci sorumuzdan bakalım bizden ne isteyecek. Yukarıda verilen doğruların birbirine göre durumlarını yazınız. Çok kolay arkadaşlar. Bakın K ve L birbirine paralel. Aynı doğrultuda ve eşit mesafede ilerliyorsa şöyle göstereceğim. K paraleldir L'ye diyeceğim. Paralel işareti şu şekilde. Devam ediyorum.
Bakın M bu şekilde okla gösteriyor. Gidebildiği yere kadar gidiyor bu şekilde. Ve L'yi ve K'yi dik olarak kesiyor. Artı işaretini gördüğünüz yerde dik bir kesişme vardır diyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz? M dik keser L'yi ama aynı zamanda K'yi de dik keser. M dik keser K'yi diyeceğiz. Bu şekilde bunlara durumlarını yazabiliyoruz. Hemen sekizinci sorumuza bakalım. T noktasında bulunan arı altı birim sağa. Hemen gidelim. altı birim sağa gidelim. Burada bulunuyor T noktasında. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki birim aşağı giderse hemen gidelim. bir, iki. Hangi çiçekten bal alır? Karanfile geldi. Cevabımız D şıkkı olacak. Eğlenceli, kolay sorular. Umarım sınavlarınız bu kadar kolay geçer <laughs> arkadaşlar. Aşağıda verilen sıralamalardan hangisi yanlıştır demiş. Yüzdeleri sıralayacağız burada. Bakalım yüzde on iki küçüktür yüzde yirmi birden, yirmi bir küçüktür otuz beşten. Bu doğru. Yüzdeleri boş verin, sadece sayılara bakalım. seksen altı küçük şey büyüktür altmış beşten, altmış beş büyüktür altmıştan doğru. yirmi beş büyüktür otuzdan, otuz da büyüktür otuz altıdan doğru. doksan büyüktür seksenden, seksen de büyüktür altmıştan demiş. Bu da doğru. Gözden neyi kaçırdık? on iki küçük yirmi birden, yirmi bir küçük otuz beşten. seksen altı, altmış beş, altmış, yirmi beş büyüktür otuzdan. Aa, şurayı kaçırmışız. Bakın arkadaşlar, burada büyüktür işareti varmış. yirmi beş otuzdan büyük değil. Affedersiniz. Tamamdır. Şimdi onuncu sorumuza bakalım. Aşağıda verilen gösterimlerden hangisi yanlıştır demiş. Bakıyorum burada bir ışın var arkadaşlar. Işınımız neydi? Bir ucu kapalı, diğer ucu açık olması gerekiyordu. Güneş ışığı ışınları aklımıza gelsin demiştik. Bu. Bir ucu kapalı, diğer ucu açık. O zaman bakın A kapalı, B açık. A kapalı, B açık. Burası doğru. Buna bakıyorum, iki ucu da açık. İki ucunda da sayı doğrusu gibi düşünelim demiştik. Bakın burası ok, burası da ok. Bu bir doğruydu. Bakalım aynı işareti eğer bu A ile B'nin üzerine çizersek bu da bu şekilde gösterilmiş olur zaten. Burada bir parça var. Bakın iki ucu da kapalı olan, iki ucu da kesilmiş olan bir yere gidemiyor A ve B. O zaman ama bunu kapatmadığı için böyle olması gerekiyordu. Bu açık olduğu için yanlış olmuş.
Doğru parçası olacaktı. İki ucunu da kapatacaktık. Şimdi son on bir ve on iki kaldı. Onlara da bakalım. yirmi T L parasının on altı virgül yirmi beş T L'sini harcayan Münir'in kaç T L'si kalmıştır? Şimdi paramızı harcadıysak ne olacak? Çıkarma işlemi yapacağız azalacağı için. yirmi T L'den yirmiyi buraya yazıyoruz. yirmi tam bir sayı olduğu için tam kısma denk gelecek. on altı da hemen onun altına geliyor. Hemen bakalım, burayı çıkaralım. Böyle sorularda hemen ne yapıyoruz? Şuraya da bir virgül koyuyoruz. Buraya da iki sıfır ekliyoruz. Şimdi sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik yok, komşuya gittik yok. Buraya kadar geldik. Bu buna verecek. Bu da buna vereceği için dokuz kalacak. Bu da buna verecek. dokuz kalacak. Buraya on gelecek. Tabii burada da bir kaldı. ondan beş çıktı, beş kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. dokuzdan altı çıktı, üç kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. sıfırı yazmasak da olur. üç virgül yetmiş beş oldu cevabımız. Ve son sorudayız. Bir de ona bakalım. Bir kitaplıkta bulunan altı yüz kitabı yüzde otuzu romandır. Bu kitaplıkta kaç tane roman vardır? altı yüzün yüzde otuzunu bulmamızı istemiş. Hemen bulalım. altı yüzün yüzde otuzu. Kesir haline dönüştürdüğünüz zaman her şey çok daha kolay olacak. altı yüzü yüze bölüyoruz. iki sıfır gitti, iki sıfır gitti, altı kaldı. Şimdi otuzla çarpacağım. altı kere üç on sekiz. Bakın yüz seksen tanesi romanmış diyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.